Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Karizmatik oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Yepyeni görüntüleri yeni dizisiyle ekranlara geri dönen Akın Akınözü Hercai ile reytingleri alt üst etmişti. Hercai'nin hemen ardından Kaderimin Oyunu dizisiyle oyunculuğa devam eden Akın Akınözü'nü buyurup kanalımda sizler de seyredebilirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.